Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Iğdır'dan sesleniyoruz. Iğdır'da değerli bir isimle beraberiz. Değerli isim Doktor Ümit Atasoy yanımızda. Sağlık çalışmaları ile ilgili sohbet edeceğiz. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Ümit Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ümit Bey, burada Iğdır ilinde sağlık sektöründe bir markasınız. Şüphesiz çalışmalarınız, faaliyetleriniz, akupunktur, medikal estetik alanlarında yoğun çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Değerli izleyicilerimize bunların tamamından bahsedeceğiz ama her şeyden önce Türkiye ekranlarında şu anda bizleri izleyen ve sizleri hiç tanımayan izleyicilerimiz için biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Doktor Ümit Atasoy kimdir?
Efendim ben eee Doktor Ümit Atasoy, dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. E, medikal estetik ve akupunktur işine yaklaşık olarak beş yıldır e, hizmet vermekteyim bu sektöre. Kısacası bu.
Harika. Peki Ümit Bey, sektörle nasıl tanıştınız? Bu sizin için bir çocukluk hayali miydi? Sonradan mı e, ilginiz olduğunu fark ettiniz?
Evet. Meslekle tanışmam şöyle oldu. E, estetik kaygısı yüksek bir insandım. E, her şeyden evvel bazı e, küçük psikolojik e, detaylarım vardı. Bunlardan birisi e, mesela simetri hastalığıydı. Gerçekten simetri problemim vardı her zaman. Hani e, kaldırımda çizgilere basmadan yürüyen insanlar vardır ya, işte o benim diyebilirim. E, dolayısıyla e, bu estetik algısıyla beraber insan estetiğine e, ilişkin bir takım e, farkındalıklar gelişmeye başladı. Bunu nasıl yapabilirim sorusunu kendime sordum ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında akupunktur ve medikal estetik hekimliği ile alakalı çalışmalar başlattım. Eğitimlerimi başlattım ve gelmiş olduğumuz noktada da Iğdır'da bu hizmeti vermeye başladık. Ee, sonuçlarımız iyi, katılımlarımız iyi, hastalarımız çok güzel geri dönüşler alıyorlar.
Harika. Peki hocam biraz akupunktur nedir, medikal estetik nedir? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz izleyicilerimize?
Şunu ifade edeyim evvela, e, geçmeyelim. Ben sadece burada medikal estetik hekimliği ve akupunktur hekimliği yapmıyorum. E, burası e, genel tıp kliniği. E, buraya e, primer hekimlik, e, primer koruyucu hekimlik e, daha doğrusu diyebiliriz. Bu başlık ışığında bizi birçok hasta ziyaret ediyor. Diz ağrıları çekenler, nefes darlığı çekenler, diğer fizyolojik ve psikolojik rahatsızlığı olanlar bizi ziyaret edebilirler. Çünkü ben bir pratisyen hekimim ve evvela pratisyen hekimlik koruyucu hekimlik statüsündedir. Bu statüde doktorlar ne iş yapar sorusunun cevabı ise genel olarak hastalıkları koruma, ilerleme noktasında onlara müdahale etme işlerinde pratisyen hekimlik Çok efektif bir işlem e, yürütür.
Erken teşhis, erken tanı anlamı.
Erken teşhis, erken tanı kesinlikle. Bu bizim tabii ki en öncelikli işimizdir. Burada aynı zamanda akupunktur işinde e, çeşitli çalışmalar yürütmekteyiz. Akupunktur nedir? beş bin yıllık bir geleneğe sahiptir akupunktur ve Uzak Doğu geleneğindedir. Vücudun belli noktalarını iğneleyerek, akupunktur iğneleriyle iğneleyerek tedavi protokolleri gerçekleştiriyoruz. Akupunkturun yegane olduğu tedavisi e, migren ağrıları, e, fibromiyalji dediğimiz sırt ağrıları, onun dışında diğer e, vücut ağrıları, e, eklem ağrıları, e, hatta mesela depresyon çanağı yapıyoruz. Bu vesileyle kişinin depresyonunu tedavi edebiliyoruz. Çok sihirli bir iştir. Fakat Türkiye'de bu konuyla alakalı, akupunktur konusuyla alakalı çok ciddi çalışmalar yok. Halka çok ciddi bilinçlendirme yok. Çünkü akupunktur ilaçsız bir tedavi yöntemidir. Kişi konforunu asla kaybetmez. Kişi ilaçların yan etkisiyle uğraşmaz. Dolayısıyla akupunkturun bu anlamda ciddi bir e, getirisi var.
Ağrılı bir yöntem midir hocam peki akupunktur?
Hayır, asla kişi ağrı hissetmez. Sihirli tarafı budur. İğneler yaklaşık dört beş santim uzunluğunda oldukça ince iğnelerdir ve biz bunu vücudun çeşitli noktalarına, gerekli noktalarına e, batırır ve iğneleriz. Dolayısıyla kişi asla e, ağrı hissetmez. Hatta çok dramatik sonuçlar elde ederiz. Mesela migren ağrısıyla acil servise gitmiş, acil serviste e, sonuç alamamış kişiler buraya gelirler ve otuz saniyelik akupunktur iğnelemesiyle bütün migren ağrısı gider.
Çok güzel. Peki hocam e, biraz böyle e, basit bir tabirle soracağım. Benim akupunktura ihtiyacım var ya da bu nokta nasıl oluşuyor? Hani önce bir teşhis mi konuluyor rahatsızlıkla ilgili yoksa sizinle mi bir görüşme yapıyorlar?
Hı hı.
Bu süreci biraz bize anlatabilir misiniz rica etsem?
Şimdi akupunktur benim en ilgilendiğim, uğruna en fazla çalıştığım sahadır. Kişi her ne rahatsızlığı olursa olsun önemli değil. Diyabetten sırt ağrılarına, tansiyondan baş ağrılarına kadar, psikolojik sorunlardan diğer bütün sağlık sorunlarına kadar kişiyi incelem, incelemeye başlarız. Eğer akupunkturun iyi geleceğine kanaat edersek bu ancak tedavimizin, daha doğrusu muayenemizin sonucunda ve ışığında tedavimize yön veririz. Eğer iyi geleceğine inanırsak biz akupunktur işini yapmaya başlıyoruz. E, medikal estetik işine de zaten akupunktur vesilesiyle merak sardım. Çünkü medikal estetik hekimliğinde e, bu akupunkturun içinde de var. Kozmetik akupunktur deniyor buna. E, mesela yüzün çeşitli noktalarını iğneleyerek kolajen uyarımını sağlıyoruz. Ee, gene yüzün belli noktalarını iğneleyerek uyku sorunları çeken insanların uykularını optimize ediyoruz. Ee, ve bu bir dizi çalışmaların ışığında yapılmış. Ben eğitimi Medipol Üniversitesi'nde aldım, akupunktur eğitimini. Medipol Üniversitesi'nde dokuz aylık süren bir sertifikasyon yöntemi vardı ve çok kıymetli hocalarla çalıştık. Dünyaya ve Türkiye'ye yön vermiş e, akupunktur hocalarıyla çalıştık. Çok dramatik düzelmeler e, gözlemledik orada. Hatta dehşete, şaşkına düştüğümüz noktalar da vardı.
Dolayısıyla bunun bu dramatik düzeltmesini ben sahada artık hastalarıma tatbik etmek istedim. Kişiyi almak, muayene etmek ve akupunktura uygun olup olmadığını değerlendirdikten sonra biz onu akupunktur tedavisine sekiz ile on seans olacak şekilde tedavilere alıyoruz.
Seanslar ne kadar sürüyor hocam ortalama? Yani bir sürecin tedavisi değişiyor mu?
Genelde haftada iki kez e, alıyoruz. Bu şekilde sekiz ile on seans alabiliyoruz kişiyi. Kişi ağrısız, e, ilaçsız, konforlu bir şekilde hastane ortamının e, hani o e, karmaşalığından e, uzak durarak oldukça konforlu bir tür terapi gibi, e, bir tür meditasyon gibi dinginleşerek e, buradan tedavisini alıp gidebiliyor.
Harika. Hocam siz konuştukça ne kadar donanımlı olduğunuzu tekrar tekrar anlıyoruz. Öncelikle e, sağlığa duyduğunuz saygıdan dolayı çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim.
Peki e, aldığımız eğitimler, süreç nasıl oldu? Yani siz nasıl bu alanda kendinizi geliştirdiniz?
Açıkçası ben aile hekimliği yapıyordum ve akupunktur uzmanı olduktan sonra bu konuyla alakalı ne kadar çok eksik olduğunu fark ettim. Açıkçası tuhaf bir şekilde başladı benim akupunkturla olan hikayem. Evvela yakın çevremde bunu tatbik ettim ve sonra dramatik iyileşmeler gözlemlediğimde ben bu bilgi ve birikimimi sahaya yansıtabilirim. Bunlardan, bu hadiselerden diğer hastalarımın da faydalanmasını isterim dedim ve geçen yıl itibariyle devletten istifa ettim. Kendi özel kliniğimi yaratıp burada hastalarıma tedavilerimi sunuyorum.
Harika. Kliniğimizden biraz bahsedelim. Lokasyonumuz tam olarak neresi?
Şu an Iğdır'ın en merkezi lokasyonundayız. Bankalar Caddesi diyoruz. Bu Bankalar Caddesi Iğdır'ın kalbi niteliğindedir. İnsan sirkülasyonunun olduğu bir nokta ve bir gün içinde sanırım en fazla kalabalığın olduğu bir noktadayız. Kişilere çok kolay ulaşabiliyoruz. Özellikle bu noktayı seçmemizin sebebi oydu. Çünkü burada çok toplu taşıma işi pek mümkün değil, yaygın değil.
Yaygın değil.
Kişiler taksi ya da kendi özel araçlarıyla ancak ulaşım sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla merkez lokasyonu bu yüzden seçtik ve bu merkezde de oldukça talep ve rağbet var.
Çok güzel. Çok güzel. Peki biraz kliniğimizden bahsedelim. Çünkü burada birçok dediğiniz gibi akupunktur demeyelim, birçok başlık var.
Evet, birçok başlık var.
Biraz onlardan bahsedebilir misiniz hocam bizlere?
Tabii ki. Şimdi dediğim gibi ben evvela bir tıp hekimiyim. Bir tıp hekimi önce hastasını değerlendirir, tanısını koyar ve tedavisine başlar. Bu tıp hekimliği nosyonu içerisinde biz hastalarımızı en iyi şekilde nasıl tedavi edebiliriz? Bunun yollarını arıyoruz. Örneğin medikal anlamda tedavisini düzenliyorum, ilaç anlamında. Tabii ki sadece akupunktur değil. Akupunkturla tedaviye başladıktan sonra medikal anlamda ilaç tedavisini de ekliyorum.
Örneğin mesela tabii ki ben bir dermatolog değilim fakat e, pratisyen hekimlik sahasında dermatoloji ve cilt problemlerini incelemek gibi bir e, hakkımız da var. Çünkü pratisyen hekim bu tüm sahanın tümüyle, yani bütün e, uzmanlık dallarının tümüyle e, ilgilenebilen, yönlendirme yapabilen, onların teşhisini koyabilen ve e, koruyucu hekimlik dediğimiz hastalık çok ilerlemeden e, tedavi altına almaya çalışan, eğer ki tedavi altına alamıyorsa bunu bir üst merkeze, <clears throat> bir uzmanlık sahasına yönlendiren hekim diyebiliriz. Biz burada e, basit bir örnek vermek gerekirse cilt problemlerinden bahsedelim. Cilt problemi e, ile ilgili bir hasta geldiğini düşünelim. Mesela egzama olsun, herkesin bildiği bir konu başlığı olsun. Geldi, biz tıbbi tedavisini düzenliyoruz. Steroid yazıyoruz, kortikosteroidleri kullanıyoruz. Kişi ondan sonuç alamadığını diyelim, göre, e, düşünelim.
Düşünelim.
E, sonra biz buna mezoterapi uyguluyoruz. Bir dizi diğer e, ilaçlarımız var ve kişinin e, sorunlu bölgesine mezoterapi uyguluyoruz. Bütün bunlardan sonuç alamadığı zaman da kişiyi e, bir üst merkeze, dermatoloji sahasına e, havalesini yapıyoruz.
Çok güzel. Peki hocam e, neden Iğdır?
Tıp fakültesinden mezun olduktan sonra zorunlu hizmetimi Kars Kağızman'da tamamladım. Kars Kağızman'da zorunlu hizmetimi tamamladıktan sonra üç yıl Kars'ta kaldım. Sonra dört yıl Bitlis'te görev yaptım. dört yıl Bitlis'te görev yaptıktan sonra da Antalya'ya geçtim. üç yıl Antalya'da yaşadım. Sonra e, bir his ya, yani beni buraya gönderen bir şey vardı e, ve kendi memleketimde olmak istedim. Ben zaten Iğdırlıyım. Iğdır'da doğdum, Iğdır'da büyüdüm. E, fakat burada olmak bana ayrı bir keyif veriyor. Çünkü kendi vatandaşın içinde olmak, onlara hizmet vermek, e, alışılmış bir yüzle devam etmelerini sağlamak, sürekli onları takip etmek doğrusu bana huzur veriyor diyebilirim. Bu yüzden Iğdır.
Evet değerli izleyiciler, şüphesiz Iğdır'ın marka isimlerinden Doktor Ümit Atasoy'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Programımız hız kesmeden devam ediyor.